Günaydın baba.
Günaydın değil oğlum. Tünaydın. Kargalar bokunu yedi, sen daha yeni uyanıyorsun.
Akşam halamgilde hiç rahat edemedim baba.
Kalmasaydın babacığım. Evin içinde şapka niye takıyorsun sen? Çıkar şu şapkanı.
Baba hiç çıkarttırma bence.
Oğlum görgü kuralları var. Evin içinde şapka takılmaz. Çıkar.
Of baba ya.
Sen senin saçına ne oldu?
Baba kuzenim içine etti.
Ee, ne güzel oldun. Şarttın şapbaz olmuşsun. Gerizekalı.
Baba sabah sabah iyi hakaret ettin ha. Canım sıkkın zaten.
He, canı sıkkınmış. Sanki gece benle yattı.
Haydar çay olmak üzere, hadi gel kahvaltı yapalım.
Geliyorum canım, geliyorum. Bir beş dakika sabır be.
Kızım bir de sen git çağır, kahvaltı yapalım da.
Baba hadi kahvaltı hazır, gelmiyor mu?
Geliyorum babacığım, birazdan.
Baba kahvaltı hazır, annem çağırıyor.
Geliyorum babacığım. Beş dakika annene söyle.
Enişte kahvaltı hazır, ablam çağırıyor.
Geliyorum canım kardeşim. Ablana selam söyle.
İster gel ister gelme, biz kahvaltımızı yapıyoruz.
Geldim aşkım, geldim. Sen çağırırsın da gelmem mi?
Keyfini bekliyoruz ya, koy kızım çayı koy.
Canım bir iki dakika duşumu alıp geliyorum hemen.
İster gel ister gelme, biz başlıyoruz.
Baba ben bisiklet istiyorum.
Hayır Haydar, alma, ben huzursuz oluyorum.
Sen niye huzursuz oluyorsun anne?
Oğlum trafik var, Allah göstermesin.
Trafiksiz alanda sürerim anne.
Oğlum arabasız sokak mı var?
Almamak için diyorsun bana. Tüm arkadaşlarım var, bir benim yok.
Tamam babacığım, bir bakarız.
Ne bakarız Haydar, beni çıldırtmak mı istiyorsun?
Abartma yaprak, bakarız dedik.
Baba ben sıfır istemiyorum ki. İkinci el olsa bile kafe.
Tamam babacığım, bakarız.
Tamam o zaman ben bakmaya başlıyorum.
Bak başıma iş çıkarma diyorum sana.
Baba hep oğlun hep oğlun. Ben de iPhone istiyorum.
Olur, bakarız kızım.
Ulan adam, sen çıldırtacak mısın beni?
Çıldırma yavrum. Kalk bir çay koy bana. Kahvaltı yapıyoruz boş.
Hele sen bir yemeğini ye, bakarız.
Ha.
Baba bu nasıl?
Yuh, çok pahalı oğlum bu. Başka bak.
Bunun sıfır on beş bin ya.
Bu da dokuz bin demiş.
İyi baba işte altı bin lira kardayız.
Buyur baba.
Senin matematiğine. Sağ ol babacığım. Bana dumanı getiriverir misin?
Üf baba. Tamam baba. Buyur baba.
Oğlum seni kim kızdırdı? Seni kim kızdırdı babacığım? Tamam babacığım. Tamam babacığım. Bak baba sana mama almaz ama. Oğlum baba sana mama almaz. Baba sana mama almaz.
Baba, şu kediyi sevdiğin kadar bizi sevmiyorsun.
Sen camış kadar oldun. Senin neyini seveyim? Değil mi babacığım? Hadi git sen. Hadi git.
Baba baba, bu nasıl?
Ha, bak bu hoşuma gitti. Buna bakabiliriz.
Arayalım mı baba?
Alana bakalım.
Ya Allah. Anne, bak babam orada bisiklet alıyor.
Uğraşamayacağım babanla. Ne yaparsa yapsınlar.
Bana telefon almaya gelince bahane çok ama.
Kızım telefon olmuş yirmi otuz milyar. Böbreğimizi mi satalım?
İnsan çocuğu için her şeyi yapar.
Tabii canım, sizin için organlarımızı da vererek ölek değil mi?
Organ bağışı önemli anne. Herkes organını bağışlasın.
Sen ne yapıyorsun kızım?
İyi anne sen?
Bana deli taklidi yapma. Alınmayacak o telefon şimdi.
Öyle mi? Ben de o telefon alana kadar hiçbir iş yapmayacağım. Oturma eylemi yapacağım.
Öyle mi? Otur kızım otur. Hep beraber oturalım. Evimizi pok götürsün değil mi? Seni belki dalından vururlar.
Allah'ım ya. Baba baba, adam telefonda.
Alo. Merhabalar dostum. Ben şu İran'daki bisikletiniz için aramıştım da.
Buyur abi.
Satılık değil mi hala?
Evet abi, evet.
İyi bari. Bak Ciğer, sen buna yedi bin beş yüz yazmışsın ama bir şeyler yap da biz bunu alalım çocuğa. Çok istiyor bu.
Abi en iyi fiyatı ben yazmışım zaten, daha ne olsun. Diğer fiyatları görmediniz mi?
Ya kardeşim, pazarlık sünnettir. Hem piyasayı biliyorsun ne kadar kötü olduğunu. Canlı para bulmak öyle kolay mı?
Baba sıfır on beş bin ya.
Oğlum sen bir sussana.
Abi bisiklet sıfırdan farksız. Hem bak oğlum da söylüyor sıfırın on beş bin lira olduğunu.
Ya sen bırak bu boş boğazı. Piyasa kötü zaten biliyorsunuz çok kardeşim. Bizim de elimizde yedi bin lira para var. Okey dersen gelip bakalım bisiklete.
Tamam abi. Sıkışık olmazsan vallahi vermezdim. Madem oğlan da hevesli, gönlünü kırmayalım.
İyi madem sen konum at. İkimiz için de hayırlısı olsun.
Alıyor muyuz baba?
Bakacağız oğlum. Şerefsiz.
Oo, hayırdır Haydar Bey, neyin kutlamasını yapıyorsunuz? Aldın değil mi o bisikleti?
Sus anne, alacağız tabii.
Bu çocuk derslerine çalışmıyor. Sen ona mükafat verir gibi bisiklet alıyorsun değil mi?
O derslere de çalışacak. Yoksa bisiklete binemez.
Evet baba.
He he, o da seni dinleyecek.
Nasıl dinlemeyecek? Vallahi kitlerim o bisiklet ha.
Tamam baba söz. Vallahi çok çalışacağım.
Siz baba oğul aynı kafadansınız.
Nasıl yani?
Nerede çer çöp var onun peşine koşuyorsunuz.
Yavrum bisikletin sıfırı on beş bin. Ben yedi bini aldım. Ya.
Adam da aptal ya, malını ucuza verecek. Kim bile neyi var haberiniz yok.
Yavrum paraya sıkışmış olamaz mı? Biliyorsun ekonomi kötü.
O adam sizi kandıracak. Aha da buraya yazıyorum, göreceksiniz.
Baba hadi adam kurum attı. Ne zaman gidiyoruz?
Dur be oğlum, bir duşa muşa girip çıkayım, hazırlanayım gideriz. Sen çık beni dışarıda bekle.
Tamam baba ben seni dışarıda bekliyorum.
Çocuğuna nasihat vereceğine oğlunun aklına uyuyorsun.
Ya canım senin işin gücün yok mu? Biraz git anana rahatla.
Evleri kim temizlesin?
Ben temizlikçi getireyim. Sen evi düşünme.
Hadi ya, yapar mısın?
Yapmam mı canım? Etimden tırnağımdan arttırır. Senin için sen mutlu olasın diye evi tertemiz ettiririm.
Ya ne kadar akıllısın.
Ya yine ne oldu?
Ben evdeyken getir, ben yokken değil.
Ya sen kadının başında olduğu mu kadının eli ayağı dolanır. Sen hiçbir şeyi beğenmezsin. Ben senin için göz kulak olurum ya.
Sen de aklınca benimle dalga mı geçiyorsun? Git anana dalga geç. Neymiş? Temizlikçi getirecekmiş beyefendi.
Bunun da kalbi fesat. Hadi havluyu mavluyu hazırla. Ben daha duşa gireceğim. Nerede kaldı bu adam?
Gelir baba sabret.
Oğlum ağaç olduk. Bizim de işimiz gücümüz var. Ha bir de adamın yanında sakın bisikletini övüp şahlama ha.
Şahlama ne baba?
Abartma yani. İdare eder de. Göz kırp ben anlarım.
Tamam baba ben hallederim. Aa adam geliyor.
İyi hadi yürü madem.
Merhaba abi, ben Sezgin.
Merhaba kardeşim. Canavar bu sanırım.
Evet abi, canavar gibi sıfır ayarında.
Tamam tamam güzele benziyor. Al oğlum bir bin bakalım. Bir tur at nasılmış görelim.
Tamam baba.
Vallahi abi kendi malım diye demiyorum. on numara bisiklet aldınız.
Eyvallah kardeşim.
Baba bisiklet on numara.
Tamam babacığım abartma. Bu tamir falan gördü mü?
Baba tamir görsün. Ne olacak ki?
Peki lastikler ne durumda?
Baksana baba sıfır gibi.
Oğlum sen sus da biz bir adamla konuşalım.
Abicim daha yeni değiştirdim lastikleri. beş yüz lira para verdim.
Ya yanlış anlamazsan bir şey soracağım. Bu kadar masraf yapmışsın madem. Niye satıyorsun?
Motor alacağım abi. Bunu zayıflayayım diye aldım. Daha çok ödem yaptı bende.
Ödem tabii. Motor daha iyi ya.
Baba alıyor muyuz?
Peki dostum sen I B A N'ını at da ben senin paranı atayım.
Hemen atıyorum abi.
Tamam mı kardeşim, geldi mi?
Eyvallah abi. Hayrını görün.
Sen de güle güle hadi. Eyvallah. Hadi Poyraz'ım yürü bakalım. Sen de güle güle kullan oğlum.
Bisiklet nasıl oğlum?
Baba şu bisiklet freni çok ses yapıyor ya. Ya diskin ya da balatanın temizlenmesi lazım.
Temizlesene babacığım.
Baba ben nasıl temizleyeyim?
Oğlum YouTube'da o kadar video var. Aç izle yap.
İzledim ama yapamadım. Tamirci yüz lira istiyor yapmak için.
Oh oh maşallah. Sözde yeni bisiklet aldık sana.
Baba bunlar ufak tefek işler. Ara sıra oluyor.
<laughs> Ufak tefek işlermiş. Senin masrafın bitmez oğlum.
Baba pedalları da değiştirmemiz lazım.
O niyeymiş oğlum?
Bunlar plastik baba. Çok çabucak kırılıyor.
Peki pedallar ne kadarmış?
Baktım internetten baba. iki yüz lira civarı falan.
Bu ne arkadaş ya? Vallahi küllü masrafsın sen ya.
Baba lastiğim patladı. Yeni lastik alacağım. yüz elli T L versene.
Ben sana demedim hurda aldığını sürekli masraf çıkaracak diye.
Ne alakası var? Senin bu oğlunun eşekliğinden. Allah bilir nerelerde sürüyor bisikleti.
Baba yolda sürüyorum ama her tarafa cam çivi atıyorlar.
Sus lan. Bahanen de hemen hazır. Hem bisiklet yamasına yüz elli lira alındığı nerede görülmüş?
Baba yama yapılmıyor. Sibop'tan patlamış. Yeni lastik almak zorundayız.
Yeni lastik yüz elli lira. Bir de bunu taktırmak için mi para vereceksin sen?
Yok baba. Normalde verecektik de dayım takıyor. Yani kurtardık.
Ya ulan senin dayın tamirci mi ne anlar bu bisiklet işinden?
Ama motorcu.
Tamam tamam. Dayısı halleder onu.
Benim hiç umudum yok da. Verdiğin o paralara yazık.
Baba bana bir üç yüz lira para lazım.
O niyeymiş lan?
Baba dayım lastiği takarken beni dağıttı.
Anam demişti değil mi dayına taktırma diye? Ama inatsın inat oğlum.
Baba ne alakası var ya? Ben masraf olmasın diye taktırdım. Hem sen de bir şey demedin.
Sus lan. En iyisi kaldır oğlum o bisikleti sen. Ya sende bir gudubetlik var ya da aldığımız bisiklet harbiden orada.
He?
Poyraz'ı niye getirmediniz Yaprak?
Babası bisiklet aldı alalı eve mi giriyor Poyraz?
Abart abart.
Kaça aldınız? Benim Enes de çok istiyor.
yedi bin ama sıfır on beş bin lira.
Abo, ne kadar pahalı. Bizim Altay hayatta yanaşmaz.
Vallahi Poyraz çok istedi, ben de gözü kalmasın diye kıramadım. Var bir oğlumuz, ne yapalım?
Ya ben baba? Bir kızın olduğunu unutuyorsun ama. Ne olacak benim iPhone'um?
Ateş bastı. Sus kız, karıştırma sen.
Vallahi hayat şartları çok zor. Baban da haklı Öykü.
Aynen. O bisikleti taktı affedersin bir yerimize.
Ya mesai yaparım. Gerekirse ceketimi satarım ama çocuğumun gözünü bir şeyde bırakmam.
Yiyecek ekmeğimiz yok. Ayranla gidiyoruz V C'ye.
Evet, çayları tazeleyeyim mi?
Olur olur canım. Sana da zahmet veriyoruz.
Olur mu kız öyle şey? kırk yılın başı gelmişsiniz zaten. Ha, bu arada size hangi rüzgar attı?
Buna dedim çıkar beni bu evden. Oğlu eve girmiyor. Panik ataktan öldürecekler beni.
Bunun ilaç kullanması lazım. Doktor söylüyor da.
Bırakmıyorsunuz ki yolayım.
Ne yapıyoruz? Abart anca.
Oğlu, anası, kızı, babası sanki el birliği yapmışlar beni öldürmeye.
Anne ben ne yaptım sana?
Sus kız, sen de betersin.
Beter bu beter. Uuu.
Sakin olun, sakin. Ben böyle aksiyonlara alışık değilim. Ben çayları getireyim.
Ulan gizlimiz saklımız kalmadı. Şükür her şeyi anlatıyorum.
İçimi dökmem lazım. Deşarj oluyorum.
Ulan git çıplak ayakla toprağa bas o zaman. Bütün eteğindeki taşları da oraya dök.
Anne sen sakın bir daha benimle konuşma.
Çok da talaşımaydı.
Daha yeter. Susun. Kadın gelecek, rezil ettiniz bizi be.
Anne bana çikolata ver.
Tamam bebeğim. Ay ben benimkilere şükredeyim vallahi neler var ha.
Abla çok güzel gözüküyor.
Ne yapıyorsunuz lan siz burada?
Mantı yaptık baba.
Kızım sen mantı yapmaktan ne anlıyorsun?
Baba ablamın yaptığı mantı parmaklarını yedirtir.
<laughs> Anlat kızım, nasıl yaptın?
Su kaynadı. Mantıyı koydum. Sarımsaklı yoğurt yaptım. Sos yaptım. Servis ettim.
Ben de diyorum ki kız hamur yoğurmuş, hamur açmış, içine kıyma koymuş. Bu senin yaptığın mantı mı şimdi?
Hı?